Evet, New York sokakları. Şu anda eskiden burası cıvıl cıvıl olurdu koronadan önce. Tabii şu anda görüyorsunuz caddeler artık boş. Burası ünlü Radio City. Zaten görmüşsünüzdür televizyonlarda. Bunun önünde kuyruklar olurdu ve kuyruklar 2 blok 3 blok kadar devam ederdi. Şu anda gördüğünüz gibi bir zamanlar New York'un en gözde yolları şu an bomboş. Evet, bir sokak satıcısı ve sıraya bakın. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz artık biliyorsunuz Amerika'da ot yasal. Bu da ot arabası. İnsanlar buradan otun her türlü ürününü alıyorlar. Evet, burası 5. Avenue. Daha önce 24 saat açık olan dükkanlar. Şimdi görüyorsunuz daha saat 7, hepsi kapalı.
Evet arkadaşlar, burası da Rockefeller Center'ın önü. Cadılar Bayramı için süsleme yapmışlar. Tabi bu sene Covid'den dolayı o eski süslemeler yok. Yani New York'ta çoğu yerde süsleme bile yapmamış. Tabi Rockefeller geleneksel süslemelerini her zamanki gibi yapıyor. İşte gördüğünüz gibi Rockefeller Center. Cadılar Bayramı'ndan sonra bu bölgeye buz pisti kurulacak. Buz pateni yapacak insanlar bu bölgede. Şimdilik masa koymuşlar. Şimdi burası Şükran Günü'nden sonra, Black Friday'den sonra ağaç getirecekler buraya. Ta yılbaşına kadar. Ne oldu? Hala mı?
Hala video çekiyor.